Kütahya'da vatandaşlar yatsı ezanının ardından edilen duaya evlerinin balkon ve pencerelerinden ellerini açıp eşlik etti.
Milletimizi her türlü felaketten korusun.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın yeni tip koronavirüs salgınının bir an önce son bulması için yatsı ezanı sonrasında dua edileceğini duyurması üzerine Kütahya'da da yatsı ezanının ardından minarelerden dua sesleri yükseldi. Saray Mahallesi'ndeki Şehitler Camisi'nde okunan yatsı ezanının ardından yapılan duaya mahalle sakinleri evlerinin balkon ve pencerelerinden ellerini açarak eşlik etti.
Ülkemizi ve dünyamızı bu salgından en kısa zamanda kurtarsın.
Vatandaşlar virüs felaketine karşı Allah'ın yardımını dilediklerini belirterek yetkililerin yaptığı uyarılara uyulması gerektiğini ifade ettiler.
Sağlık çalışanlarımızın